Hukuk kliniklerinin ve pro bono ağ kurulmasının öncülüğünü yaptı. Dersler verdi ve vatandaşlarla yargının ilişkisiyle ilgili birçok araştırmada yer aldı. Cezaevlerinde hükümlere yönelik hukuk eğitimi verirken sivil toplum kuruluşlarının da hukuk bürolarından pro bono destek almasına katkı sundu. Aynı zamanda hukuk dışı alanlara da ilgisi var İdil Elveriş'in. Doktorasını İstanbul Bilgi Üniversitesi Siyaset Bilimi bölümünde yaptı. Hem bloglar ve başka platformlar üzerinden sosyal medyaya ilgi duydu ve 2015'te yarattığı Sen de Anlat, yani Me Too hareketinden önce Türkiye'de kadınların yaşadığı cinsel tacizin ortaya konulmasına katkı sağladı. Arabuluculuk eğitimleri vermeye başladı, projeler yapıyor. 3 yıldır da Anlaşabiliriz, We Can Find a Way adında bir podcast sürdürüyor ve halihazırda London School of Economics and Political Science European Institute'da ziyaretçi araştırmacı olarak görevine devam ediyor. Sözü kendisine bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ha, onu ben aldım. Hiperaktivitem olduğu için oturarak <laughs> sunum yapamıyorum. Tamam. O yüzden ayakta sunum yapacağım. Acaba PowerPoint'u da açmanız mümkün olursa yollamıştım daha önce. Çok sevinirim. Evet. Burada Kıvılcım Hoca'nın ve dünden beri söylenen bir takım şeylerin önemi ve burada değindikleri şeylere bağlantı kurarak bu sunumu yapmak istiyorum aslında. Dün Ulaş bizim adalet gözet araştırması ile ilgili yaptığımız bir sonuçtan, pardon, bir araştırmadan, Adalet Gözet adını verdiğimiz araştırmadan bahsetti. Ben bunu değiştiremiyorum. Neden acaba? Onda değildir. Şöyle mi açılıyor? Küçük düğme. Gördüm. Tamam. Evet, oldu. Şimdi dün bunu söylemişti Ulaş. Geçmeye çalıştım. Geçti, hızlı geçti. Evet, bakar mısınız? İnsanlara hukukla ilgili bilgi seviyesiyle ilgili sorduğumuz sorular. Yanlış cevapları gösteriyor buradaki grafik. En üstte Türkiye'de bazı mahkemelerde jüri sistemi uygulanır. %30 vatandaş böyle düşünüyor. Taraf veya yakınları dışında kişilerin duruşmaları izleyemeyeceğini düşünenlerin oranı %56.
Bir avukat olmadan dava açılamayacağını düşünenlerin oranı %54. Yani bunlar çok yüksek rakamlar. Dolayısıyla bizim gerçekten hukuki bilgi anlamında insanların yani çok büyük eksiği olduğunu söylememiz mümkün. Ama bir yandan da şunu mutlaka vurgulamakta fayda var. Biz her ne kadar vatandaşların hukuk okuryazarlığının, hukuki bilgisinin eksik olduğunu düşünüyorsak da ve zaten veriler bunu gösteriyor ama bir yandan da Türkiye'de özellikle vatandaşların 80'lerden sonra 90'larla birlikte hukuka ilişkin ilgisinin daha arttığını da söylemek mümkün. Yani bir ara sokaklarda ben işte şöyle bir haksızlık oldu, ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gideceğim diyen birçok insanı görmeniz mümkündü. Bunun Türkiye'deki sosyoekonomik değişimle, avukat sayısının artmasıyla ve birçok şeyle bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Şimdi dolayısıyla şeye gelelim. Nereden böyle bir podcast yapma ve hukuk eliyle, pardon podcast eliyle hukuk öğretme meselesine geldik. Ben zaten burada söylendiği gibi cezaevlerinde 8. sınıflarda yıllarca öğrencilerimle birlikte gündelik hayatta hukuk kliniği uygulamasının içerisinde oldum. Yani öğrenciler gidip cezaevlerinde 9 hafta boyunca hükümlülerle çalıştılar. Bunu ilk kurma imkanını buldum ve gerçekten hukuk okuryazarlığının insanların hukuki bilincini artırmada nasıl bir katkısı olabildiğini hem kendi adıma hem öğrenciler adına hem de öğrencilerin hukukçuluğu adına görme imkanına kavuştum. Dün Ulaş söyledi, insanların hak aramak için illa mahkemeye gitmesi gerekmiyor. Avukata gitmesi bile gerekmiyor. Dün zaten söylenen şeylerden bir tanesi buydu. Yani adalete erişim sadece bir mahkemeye erişim meselesi değil. İnsanların haklarını bilmesi ve onları talep edebilmesi. Dolayısıyla yargıda bir dava açmak için bile önce hakkınızın ne olduğunu bilmeniz gerekiyor ve Türkiye'de bu bilgi aşaması Ulaş'ın da dün vurguladığı gibi oldukça eksik. Bunun yurt dışında, en azından İngiltere'de Citizens Advice Bureau denilen, yani vatandaşların bilgi alma yeri üzerinden yapıldığını söyledi ve hatta bazen vergi dairesine gitmek için, SGK'ya bir dilekçe yazmak için bile yardım alınabileceğini ya da bilgi edinilebileceğini söyledi. Sonuçta unutmayalım, Türkiye'de insanlar evlilik formu dolduramıyorlar. Her yerde bilirsiniz evlilik formunu doldurmaya ilişkin ki insanlara yardımcı olanlar vardır. Evlilik formu ne ki yani? Ana adı, baba adı, işte nerede doğdu, nüfusa nerede kayıtlı, imzala, bu yani. Dolayısıyla insanların çok basit bilgilerle bir bilgide şey atlamaları mümkün. Şimdi size podcast'i burada söylendi, Kıvılcım Hoca da söyledi. Aslında bizim yapmaya çalıştığımız şey hukuk klinikleriyle öğrencilere yüz yüze gerçek insanların hayatına dokunma, hukuki bilginin onlara nasıl bir fayda sağladığını görmelerini sağlamak. Ama pandemi koşullarında herhangi bir şeyi yüz yüze yapmak mümkün değildi. Dolayısıyla ben düşündüm, yani ne yapabilirim? Öğrencilere yüz yüze bir imkan veremiyorum ama insanları hukuki bilgiye ulaştırmak istiyorum. Ne yapabilirim? O zaman bir hukuk kliniği podcast'i yapabilirim ve madem bir pandeminin ortasındayız, her durumda olduğu gibi ister deprem olsun, çünkü Van depreminde de böyle bir şey yapmıştık. Deprem olduğunda bir anda 100.000 insan kimliğini kaybediyor, tapusunu kaybediyor. Onların yenilerini çıkartmak, o için onlara yardımcı olmak bile bir hukuki destek mekanizması, hukuki güçlendirme mekanizması. Dolayısıyla pandemide ortaya çıkan hukuki sorunlar nelerdir? Ve insanların ne tür bilgiye ihtiyacı var? Bunun üzerine çalışmaya başladık. Şimdi size mikrofonla 2 dakikalık bir trailer dinleteceğim. 8 tane program yaptık. Bu programların her birinde bir konuyu ele aldık. Onlardan küçük küçük kesintiler, açılışı ben yapıyorum. 5 tane öğrencim vardı sadece. Bu hukuki sorunlarla ilgili programlardan yapılmış küçük alıntılar veriyorlar. Her birinin ne söylediğine, sesini nasıl kullandığına dikkat etmenizi özellikle rica ediyorum. Çünkü ondan sonra bazısı daha iyi, bazısı daha kötü. Bunu konuşacağız. Şimdi inşallah duyulacak, bakalım. Pardon, bir dakika. İnşallah sesini sonuna değin açıyorum. Şuraya çeviriyorum şöyle.
Hukuk Kliniği Podcast'ı koronavirüs salgın döneminde yaşanan bazı hukuki sorunları ele almak için yola çıktı. İşte programlardan kesitler.
Bu ben.
Aldığınız kredi borcunu ödemek zorundasınız. İşten çıkarıldığınız için size bankaca bir indirim yapılmaz veya borcunuz devlet tarafından ödenmez. Kredi borcu söz konusu olduğunda sadece erteleme veya borcu yeniden yapılandırma söz konusu olabilir.
İşyerimiz dilediği her sağlık testi sonucunu bizden isteyemez. Sağlık testi sonucunda tespit edilen bir hastalığımızı sebep göstererek işimize son da veremez.
Bazen işveren işçinin hesabına asgari ücret yatırır, İşçinin gidip bankadan çekerek bir kısmını işverene iade etmesini ister. Bu çok rastlanan hukuka aykırı bir uygulama. Eğer işçi bu durumu ispatlayabilirse hem aldığı ücret ile asgari ücretin arasındaki farkı faiziyle ister, hem de SGK'ya şikayet ettiğinde işverenin idari para cezasına çarptırılmasını sağlar.
Her idari para cezası kesildiğinde dikkatle okumak lazım. Her birinde nasıl itiraz edilebileceği ve ne kadar sürede itiraz edilebileceği gibi bilgiler bulunur.
Salgın döneminde ürünlere talebin artmasıyla firmalar fiyatlarda çok ciddi artışlar yapmışlardır. Eğer artış fahişse tüketiciler Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'na yapacakları şikayetleri dilekçe ile internet ortamında oluşturulan şikayet sistemi üzerinden yapabilirler.
İstanbul Bilgi Üniversitesi öğrencilerince hazırlanan Hukuk Kliniği Podcast'ine Anchor ve Spotify üstünden ulaşabilirsiniz.
Evet. Bunlar bazı programlardan alıntılardı. Size özellikle dinletmek istedim. Çünkü podcast yapmanın bir takım incelikleri var. Onları sizinle paylaşacağım. Daha sonra başkaları da böyle bir hukuk kliniği kurmak isterse ses meselesi önemli. Bir cover fotoğrafının olması önemli. Beşimiz ve ben orada fotoğraflarımızı çektirdik. Yani tamamen kamerayla, çok basit teknolojiyle. Çünkü Kıvılcım Hoca'nın söylediği gibi gerçekten devir değişti. Ve biz, siz şimdi düşünün, burada bir sürü avukat var. Avukatınıza, size bir şey soran müvekkilinize WhatsApp üzerinden hızla cevap vermediğinizde ne oluyor? Halbuki mahkemeler hala 10 gün cevap süresi, 8 gün cevap süresi. Yani bambaşka bir dünyada yaşıyoruz ve teknolojiyi kendi mesleğimize de sokabiliriz ve bunu kullanmanın sadece bir UYAP meselesi, yani avukatlara ait bir şey olmadığını ya da bir Zoom üstünden ders yapma, bir e-duruşma meselesi olmadığını anlayabiliriz. Podcast nedir? Çok basitinden sesli bir blog. Yani internette yazı yazdığınız sayfalar blogsa bunun sesli versiyonuna podcast diyoruz. Dolayısıyla önceden bir metin hazırlamanız, bunu editlemeniz, yani sesinizi kaydedeceksiniz önce, sonra editleyeceksiniz. Çünkü a, ı falan gibi şeyler yaptığınızı fark ediyorsunuz ses kaydı aldığınızda. Bunu dijital bir platforma yüklüyorsunuz ve herkes tarafından dinlenecek hale getiriyorsunuz. Çünkü ve bunlar da istenilen zamanda dinleniyorlar. Çünkü aslında radyo programı gibi bir şeyden bahsediyoruz ama radyo programını belli bir zamanda dinlemeniz gerekirken podcast'in güzelliği, evden çıktınız, yürüyüş yapıyorsunuz ya da metroya yürüyorsunuz ya da metrodasınız, orada bile dinleyebiliyorsunuz. Öyle ki bazı hukuk bürolarının, ben İstanbul'daki hukuk bürolarının podcast yaptığını görüyorum. Ama yine de teknolojik bir şeyi yapmak çok kolay değil. Ben öğrencilerim Z kuşağı falan diye çok seviniyordum. Burada Z kuşağı olduklarını görebilirsiniz. Ama bir sürü şeyin üzerinde çalışmamız gerekti. Z kuşağının teknolojik şeyi beni biraz hayal kırıklığına uğrattı doğrusu. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben biraz da kendi teknolojik serüvenimden bahsetmek istiyorum. Çünkü böyle bir şeyi öğrencilerle, baroda, STK olarak yapabilmek için sahip olmanız gereken belli bir teknolojik şey var. Aman hepsi bende var, çok harikayım anlamında kesinlikle söylemiyorum. Çünkü her şey, teknolojik şeyler çok hızlı değişiyor ve sürekli onun üzerinde olmadığınızda sahip olduğunuz bazı yetenekleri kaybedebiliyorsunuz. Bazıları çok hızlı değişiyor. Tekrar öğrenmeniz, sıfırdan başlamanız gerekiyor. Ben Twitter'daydım çok uzun süre. Söyledi Aynur Hocam diyeceğim. Çiğdem Hocam. Aynur nereden çıktı? Aynur dün konuşuyordu. Uzun zaman bir seyahat blogu yazdım. Instagram'a girdim, YouTube'a girdim ama giriyorsunuz ama yani bir şey üretip bunu böyle insanların dinleyeceği, takip edeceği hale getirmek öyle kendiliğinden olan bir şey olmuyor. Tam Instagram'a girdim, tamam ben de bu çağa katıldım, yaşasın diyorsunuz. Bu sefer Instagram'da story diye bir şey başlıyor. Herkes hikayeler yüklemeye başlıyor. Aa ne güzel, ben bunu yarın izlerim diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz 24 saatte o hikaye gitmiş. Hay Allah'ım yine olmadı, nasıl olacak falan derken. Dolayısıyla gerçekten çok birazcık bu işlerle ilgilenmek gerekiyor ve ben bunu ancak Bilgi Üniversitesi'nden ayrılınca gerçekleştirebildim. Çünkü gerçekten çok fazla işim vardı. Cezaevlerinde öğrencileri, hukuk klinikleri çalışmalarını izlemekle meşguldüm.
Ne zaman ki gerçekten YouTube'a ya da orada yapmaya çalıştığım şeylere bir video çekmeye odaklandım. Ondan sonra podcast yapmaya başladım. Şimdi video ile podcast'ı nasıl şey yapıyor diyeceksiniz. Onu da söyleyeceğim ama önce şuraya gelelim. Hukuk kliniği eğitimi Çiğdem Hoca da, pardon Kıvılcım Hoca da söyledi. Öğrencilere bir takım mesleki beceriler kazandırmayı hedefliyor. Nedir o mesleki becerilerden bir tanesi? İşte benim şurada yaptığım topluluk önünde konuşma. Hukuki jargon kullanmadan insanlara haklarını anlatma. Efendim o avukatlık kanununun 188. maddesinin E fıkrasının bilmem ne bendi dediğinizde o ulaşmaya çalıştığınız kitle zaten fenalık geçirmeye başlıyor. Dolayısıyla bunları kullanmadan da insanlara hakkını, hukukunu öğretebileceğimizin farkına varmamız gerekiyor. Ama aynı zamanda bir podcast hazırlamak hem sesle alakalı bir şey. Evet, bugün günaydın diye konuşursanız hiç kimse o podcast'i dinlemez. Aa falan derseniz yine kimse o podcast'i dinlemez. Özür dilerim, göstermeye çalışıyorum. Sesinizin nasıl olduğunu gerçekten çok öz farkındalık gerektiren bir şey. Metni böyle bir kitap yazar gibi değil, insanlara hitap edebilecek şekilde yazmanız, böyle haber spikeri gibi hukuku öğretmeyi düşünmeniz gerekiyor. Dolayısıyla aslında bir sürü mesleğinizle ilgili beceri geliştirebilmeyi öğreniyorsunuz. Kendi intonasyonunuzun, şivenizin farkına varıyorsunuz. Çünkü öğrencilerle yaptığımız şeylerden bir tanesi, herkes 2 dakikalık bir şey anlatıyordu. Sonra sınıfta onu dinliyorduk ve öğrencilere geri bildirim veriyorduk. Aa, yok sen şöyle diyorsun. Aa, ne biçim fesih diyemeyen avukat mı olur falan gibi. Bazı kelimeleri söyleyemiyoruz mesela. Bazımız daha kötü söylüyor. Bunları fark etmek durumunda kalıyorduk. Bir şey kaydederken ses kalitesinin çok önemli olduğunu fark ettik ve en sonunda işte ezan olmayacak, ambulans geçmeyecek, polis olmayacak, okula yakın olmayacaksınız, zil çalmayacak, sokak satıcısı geçmeyecek falan gibi acayip böyle hiç düşündüğünüzde aklınıza gelmeyen ama yapmaya çalıştığınızda sizi sabote eden <laughs> bir sürü şeyle karşılaşıyorsunuz. Acayip işte birisi kapıyı açıyor, içeri giriyor, telefon çalıyor falan gibi. Ve dediğim gibi bir başka şeyde nefes almanız, böyle arada yapıyorsunuz. O hemen böyle bir mikrofona konuştuğunuzda podcast'te duyuluyor. Dolayısıyla öğrencilere böyle ödevler vermeniz, öz farkındalıklarını sesleriyle ilgili, metinle ilgili geliştirmeniz gerekiyor. Ben size sorayım bu arada, kaç kişi burada podcast dinliyor?
Evet, o kadar çok değil ama o kadar az da değil. Mesela ben öğrencilere dedim ki sevdiğiniz bir podcast'ı alın, dinleyin. Neyi seviyorsunuz burada? Kadını mı seviyorsunuz, adamı mı seviyorsunuz, konuyu mu seviyorsunuz, jingle'ları mı seviyorsunuz? Ve bunu taklit etmeye çalışın. Yani bu sizin için bir örnek olabilir. Ve burada hakikaten çok önemli bir şey var. Hukuk gibi zor ve karmaşık bir şeyi sadece sesle anlatabiliyorsunuz. Yani ne elimi kolumu ne bir şeyi görsellikten hiçbir şekilde faydalanamıyorsunuz. Dolayısıyla ses kalitesinin gerçekten çok iyi olması ve bunun üzerine çalışılması gerekiyor. Daha sonra öğrencilerle biraz ücretsiz podcast programlarını, software'leri üzerine çalıştık. Format denemeleri yaptık. Mesela iki öğrenci birbirleriyle, evet Duygu bugün bize işçilerin haklarına ilişkin neler söyleyebilirsin? Benden işte ben kanser geçirmiştim, pandemi diye benden kanser testlerimi de istiyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır, tabii ki olamaz Gökçe falan gibi böyle ikili, üçlü ya da tek bir kişinin konuştuğu formatlar ve onların arasında dinlenme farkını bulmaya çalışıyorsunuz. Ve aynı zamanda tabii ki ben öğrencilere dedim ki, yani bütün bunları yapıyoruz ama vatandaşın hukukla ilişkisini görmek açısından yine de sokağa gidin. Pandemiyle maske arkasından hukuk konuşmak nasıl bir şey? Bunu da anlamak önemli bir şey. Çünkü ses, bu da bunun bir yolu olabilir. Hangi konuları ele aldık ve onu da söyleyeyim. Duyduğunuz şeyde iş hukuku, mesela iş yerimde 2 haftada bir Covid testi oluyorum. İşte sadece Covid testimi değil, kan değerlerimi de insan kaynakları birimiyle paylaşılması isteniyor. Ya bu özel bilgi değil mi? Ben bunu vermek zorunda mıyım? Gibi bir soru mesela ki bunların insanlarla konuştuğunuzda çok karşılaşılan şeyler olduğunu öğreniyorsunuz. Ev sahibi Covid sürecinde kiraya zam isteyebilir mi? Çok basit bir soru. Maske cezası, yemekten kalktım ağzımda kürdanla yürüyordum, dişlerimi karıştırıyordum. Maske takma fırsatım olmadan bana polis tarafından ceza kesildi. Bu cezaya karşı ne yapabilirim? Çok insanın, yani böyle bir kürdan örneğine gerek yok tabii ki, alakasız bir şekilde karşılaştığı da durum. Bana da maske cezası kesildi. Ben de itiraz ettim, iptal ettirdim onu.
Ses 1.
Ama yani kendi başıma geldiği için de bunun bir sürü insanın başına geldiğini biliyorum. İşveren işler kötü olduğu için bana asgari ücretin altında ödeme teklif etti. Duydunuz. Ben buna karşı işler düzelince aradaki farkı isteyebilir miyim? Özgürlükler konusunu ele aldık. Aşı yaptırmak istemiyorum. Bana zorla aşı yapılabilir mi? Evet, 20 dakika olmuş, bitiyor, çok az kaldı.
3 dakika daha rica ediyorum. Covid testim pozitif çıktı, işveren test negatif çıktı de ama işe gelme dedi. Sizce ne yapmalıyım? Yani bunlar çok basit hukuki bilgiler. Mahkemeye gitmeniz gerekmiyor. Dava açmanız gerekmiyor illaki. Garsonluk yaptı, o iş hukukunu söylemişim. Kredi borcum var, işten çıkarıldım. Bankadan bir kolaylık isteyebilir miyim? Duydunuz, isteyemiyoruz. Herkes borcunu ödüyor. Ve tabii bu podcastleri sadece bilgi değil, anonslar hazırlamanız gerekiyor. Jingle bulmanız gerekiyor. Bu jingle'ı bulma işini öğrencilerden bir tanesi çok güzel halletti. Ücretsiz bir sürü jingle var. Bir sürü insan podcast yapıyor çünkü. Bir açılış anonsu geliştirmek gerekiyor. İşte duydunuz, İstanbul Bilgi Üniversitesi hukuk öğrencileri tarafından yapılıyor. Bir tane de kapanış anonsu var, onu dinletmedim gerçi. İstanbul Bilgi Üniversitesi okuyayım size. Genel bilgi verme amaçlıdır. Yaşadığınız hukuki sorunları çözüme kavuşturmak için bir avukata danışmanızın fayda olacağını hatırlatmak isteriz. Avukat tutacak imkanınız yoksa bulunduğunuz şehirdeki baro tarafından sunulan adli yardım hizmetinden yararlanabilirsiniz gibi bir bilgiyi de yaymanızı sağlayan bir anons geliştirmeye çalıştık. Yani biz size yardımcı olamıyoruz, ne haliniz varsa görün gibi de olmasın. Söylediğimiz şeyler yetersiz olabilir, onun durumuna uymayabilir vesaire. Toplam 9 bölüm yaptık. Trailer'la 10 oldu. Duydunuz, Spotify ve Anchor'da, özür diliyorum, koyduk. Burada tabii şunu düşünmemiz lazım. Dezavantajlı gruplar ve bir hukuk kliniği podcast'inin başarısını nasıl ölçeceğiz? Bu podcast daha çok kişiye ulaşınca mı başarılı olacak? Öğrenciler memnun olunca, bir takım beceriler geliştirince mi memnun olacağız? Ben yıllarca hukuk kliniği dersi verdiğim için her zaman şöyle düşündüm. Öncelikle biz bir eğitim kurumuyuz. Eğitim kurumu yani kitlesel bir eğitim veremez. Öncelikle kendi öğrencilerini düşünmek zorundadır. Ama bir yandan da hukuk kliniklerinin hukuki bilgiyle insanları güçlendirme amacına da hizmet etmek durumundayız. Podcast çok kişiye ulaşmak bakımından çok güzel bir fırsat sunuyor tabii ki. Ama dezavantajlı gruplar acaba bir akıllı telefona ya da bir laptoptan dinlenebilecek bu tarz programlara ne kadar ulaşabiliyorlar? Sokakta çekçekle çöp toplayan adam bunu dinleyebilecek mi? Ya da burada ele alınan konular onun hayatını ilgilendiren şeyler mi? Buralarda tabii ki hepimizin aklında sorular oluşmalı.
benim aklımda var. Yani evet, tabii ki bu podcast bir şeylere yardımcı olmuştur belli insanlar açısından. İlla en dezavantajlı gruplara ulaşmaya çalışmak zorunda değiliz. Ama bu sorunlar aklımızda bir şekilde de yer almak zorunda. Size şunu da göstermek istiyorum. Spotify'ın bir bizimle bilgi paylaşan bir ne diyelim istatistiki verileri var. Yani Hukuk Kliniği Podcast'i hangisi ne kadar dinlenmiş, hangi bölüm. Bakın ne görüyorsunuz. Last 7 days, son 7 günde dinlenmemiş. All time'a gidelim. Bakın en çok dinlenen bölüm Covid aşısının hukuki yanları. Yani insanlar en çok bu konuyla ilgilenmişler. Çünkü bir ara aşı, aşı olacağım, aşıya karşıyım vesaire hatırlarsınız. Daha sonra kredi borçlarına bir etkisi olur mu? Bakın en çok dinlenen şeylerden bir tanesi, çünkü insanların maddi güçlükleri var. İş yerindeki haklara etkiler, diğer şeyler daha para cezasına karşı ne yapabilirim gibi şeyler görüyorsunuz. Kime ulaşmışız? Çünkü dezavantajlı grupları hedefliyoruz derken bu da önemli. Bakın çok şaşırdım bunu hazırlarken çünkü o ilk bunu yaptığımızda kimse bizi böyle fazla takip etmiyordu. Bir baktım bir sene sonra girdim, 100'e yakın follower'ımız olmuş. Demek ki insanlar bunu takip etmeye başlamışlar. Tabii ki çok değil ama podcast'te çok takipçiniz olmasını istiyorsanız her hafta, her ay mutlaka bir şeyler yapmalısınız ki takipçi sayınız artsın. Ama bakın ne görüyorsunuz? %60'a kadın takipçilerin ve gençler bakın. 18-22 yaş arası neredeyse %50'nin yakın insanlardan oluşuyor. Dolayısıyla bir podcast yaparken belki de akılda tutulması gereken şeyler hedef kitlenizi ulaşıp ulaşamadığınızı ölçebileceğiniz bir araç geliştirmek. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.